Herkese yeniden merhaba çocuklar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz fen bilimleri dersiyle ilgili ve mıknatısın özelliklerini öğreneceğiz çocuklar. Ve bir deneyimiz olacak. Bu deney çok eğlenceli bir deney. Umarım siz de yaparsınız, denersiniz. Ve videomun sonunda her zamanki gibi bir sıra sizde sorum olacak. Bu sorunun cevaplarını da mutlaka yorumlara bekliyorum çocuklar. Hazırsanız başlayalım. Mıknatısın özellikleri. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri ve bu maddeleri içeren cisimleri çeken maddelere mıknatıs denir. Bakın burada da bir tane mıknatıs örneğimiz var çocuklar. İlk mıknatıslar doğaldır ve mıknatıs taşından yapılmıştır. Günümüzde kullandığımız bu mıknatıslar ise yapaydır çocuklar. Fabrikalarda üretilmiştir. Bakın bunlar da mıknatısların bir çeşidi. Bunlar doğal değil, yapay mıknatıslar ve fabrikalarda üretilmiştir diyoruz. Mıknatısların çekim gücünün en yüksek olduğu iki bölge vardır. Bakın çocuklar, bu mıknatısta da iki tane bölge var. N ve S yazıyor. Onların da ne anlama geldiğini hemen açıklayacağım. Bu bölgelere kutup denir. Mıknatısın kuzey kutbu N, güney kutbu ise S sembolüyle ifade edilir. Bakın iki tane mıknatıs var elimde. Birinin, biri, birinin bir ucunda N yazıyor, diğer ucunda S yazıyor. Bakın N, S. Bu ne demek? Burası kuzey kutbu demek. Burası güney kutbu demek mıknatısın. Bunlar çocuklar kuzey güney anlamına geliyor ama N demesi İngilizce kuzey north demek olduğundan N harfiyle gösterilmiş. Bu da south güney olduğundan S harfiyle gösterilmiş. Yani bu N S ne demek diye merak edecek olursanız bunlar İngilizce isimlerinin baş harfleri çocuklar. İki kutuptur ve N ve S ile ifade edilir dedik çocuklar. Mıknatısların kutupları hakkında da konuşacağız sizlerle. Hemen devam edelim. Mıknatısları ortadan ikiye böldüğümüzde yine mıknatıslık özelliğini korur çocuklar. Düşünün, bu mıknatısı şuradan ortadan ikiye böldük ve yine mıknatıstır çocuklar. Mıknatıs görevini yapar ve iki tane kutubu oluşur yine. Buradan kestiniz, burasını aldınız. Yine burada S kutbu sadece burada kalmayacak. Ne olacak? S ve N kutupları, yani kuzey ve güney kutupları yine o mıknatısta oluşmuş olacak çocuklar. İki mıknatısın farklı kutupları birbirini çeker. Yani kuzey ve güney kutbunun bir araya gelmiş olması lazım mıknatısların birbirini çekmesi için. Şimdi bakın. Mavi uçları güney, kırmızı uçları kuzeye gösteriyor şu an bu mıknatısların. Buraya koydum ve aynı kutupları birleştirmeye çalışıyorum bakın.
Gördünüz mü? Aynı kutbu itti, zıt kutbu kendine doğru çekti. Bakın tekrar yaklaştırıyorum. Aynı kutuplar birbirine yaklaşıyor şu anda. Ve bakın itiyor. Yine aynı kutupları birbirine yaklaştırmaya çalışacağım. Bakın çocuklar birbirini itiyorlar bu şekilde. Peki şimdi tam tersini yapayım. Mıknatıslarım böyleydi. Kutupları birbirine denk getirmiştim. Şöyle çevireyim bu mıknatısımı. Bakın kuzey kutbu güney kutbuna denk gelecek burada. Burada da güney kutbu kuzey kutbuna denk gelecek. Bakın şimdi zıt kutupları birbirine denk getirerek yaklaştırıyorum. Bakalım ne olacak. Bakın hemen çekti çocuklar. Hatta çekmeye devam ediyor şu anda. Yeniden bakalım. Zıt kutupları birbirine yaklaştırıyorum bu kez. Hemen çekti. Bu böyle bir bütün oluşturdular çocuklar. Ne diyoruz? Farklı kutuplar birbirini çeker. Aynı kutuplar ise birbirini iter. Ve çocuklar mıknatısların görevlerini yapması için birbirine temas etmesine gerek yoktur. Arada herhangi başka bir şey de olsa mıknatıslar yine birbirlerine çekerler. Bunun için çok güzel bir deney hazırladım. Hemen bu deneyi yapalım birlikte. Çocuklar bu deneyimiz için malzemeleri hemen size sayıyorum. Bu şekilde kare bir kağıda ihtiyacım var. İki tane mıknatısa ihtiyacım var. Bir mıknatısınız da olsa olur. Diğeri mıknatıs çeken herhangi bir şey de olabilir. Mıknatısını çekebileceği bir madde de olabilir. Ve böyle bir dil çubuğum var. Bu mıknatısı arkasındaki sakız yapıştırıcı sayesinde buraya sabitliyorum. Ve birazdan bunu nasıl kullanacağımızı göstereceğim size. Bu mıknatısını da yine arkasına bir tane sakız yapıştırıcı yerleştirdim. Bunu da kare kağıttan yapacak olduğumuz yelkenlinin altına sabitleyeceğim. Bakın yelkenlimizin bir örneği de burada var. Bu yelkenlimizin altına bu şekilde sabitleyeceğim. Fakat çocuklar bu deneyi yaparken zıt kutupların birbirine denk gelmesine dikkat edin. Yani mıknatıslar bu şekilde birbirini çekiyor olması lazım. Buraya değil de ben sakız yapıştırıcıyı şuraya yapıştırsaydım aynı kutuplar birbirine denk gelse bakın yapışmıyorlar. Birbirlerini itiyorlar. Yani zıt kutuplar birbirine denk gelecek. Biz arada herhangi bir şey olduğunda birbirine temas etmediğinde de mıknatıslık görevini yapar mı? Onu göreceğiz bu deneyde. Hemen başlayalım. Önce yelkenlimizi yapalım. Bu kare kağıdımızı aldık. Böyle buradan gördüğünüz gibi ortadan ikiye katladım. Ve daha sonra çocuklar şuradan tekrar katlıyorum. Şu şekilde. Evet, bu şekilde katladım ve açıyorum kağıdımı. Şimdi bakın. Şu kat izleri dışarı gelecek şekilde tekrar şöyle bir katlama yapıyorum buradan. Çok basit. Evet. Bakın buralar dışarıda kalacak şekilde katladım ve yelkenlim hazır çocuklar. Şimdi bu yelkenlimi ben suda yüzdüreceğim. Nasıl olacak? Hemen bakalım.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bakın mıknatısların görevini yapması için birbirine temas etmesi gerek yok. Arada cam olduğu halde mıknatıslar birbirini çekti ve yelkenlimizin hareket etmesini sağladı. Siz bu yelkenliyi su geçirmez bir şeyden de yapabilirsiniz. Burada kağıt olduğu için biraz suyu çekti. Mıknatıslar çocuklar birbirine temas etmesine gerek yok. Yine görevlerini yaparlar ve bu iki mıknatısın yerine mıknatısın çekebileceği bir maddeyi de yelkenlinin altına yapıştırabilirsiniz. Deneyimiz bu şekildeydi. Hemen çocuklar devam edelim. Peki mıknatıslar günlük hayatımızda nerelerde kullanılır? Hemen bunlara da bakalım. Pusulalarda, buzdolabı kapaklarında, hurda malzemelerden demiri ayırırken, bilgisayar, hoparlör ve mikrofonlarda, sağlık alanında mıknatıstan yararlanırız çocuklar. Gördüğünüz gibi hayatımızda çoğu işe yarıyor mıknatıslar. Peki önemli bir mevzu var bu mıknatısları kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Mıknatıslar bazı elektronik donanımlı araçları etkilediğinden bu tür cihazlara yaklaştırılmamalıdır. Peki yaklaştırırsak ne olur? Çocuklar cihazımızın kullanım ömrünü azaltabilir ya da bozulmasına neden olabilir. O yüzden bunu da belirtmekte fayda var. Evet çocuklar, bu videomuz bu şekildeydi. Konu anlatımımız ve deneyimiz. Sırada sıra sizde sorumuz var. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Mıknatıs madeni parayı çeker. B. Mıknatıs bakır teli çeker. C. Mıknatıs altın bileziği çeker. D. Mıknatıs demir kaşığı çeker. Çocuklar videomuzun en başında da anlatmıştım mıknatısın nasıl maddeleri çekebileceğini ve siz de buralardan yola çıkarak mıknatısın hangilerini çekebileceğini tahmin edebilirsiniz ve hatta evde deneyebilirsiniz mıknatıs hangisini çekiyor hangisini çekmiyor diye. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.